Eşler evlenirken anne babalarından getirdikleri ölçüler, getirdikleri değerler ve aldıkları duygusal birikimler, manevi birikimlerle evlenirler. Her iki tarafın da böyle bir birikimi vardır ve insanlar bu birikimle birbirleriyle iletişim haline geçerler. Merhabalar efendim. Vaktiniz, gününüz, ömrünüz hayır olsun. Yaptıklarınız, yapacaklarınız hayır olsun. Allah-u Teala hayırdan nasibinizi bol yapsın. Bu beşer olarak gelen insandan, bu beşer olarak yaratılmış fıtrattan en güzel bir insani hali, kemal noktasını yakalayarak bu dünyadan ayrılmayı hepimize nasip etsin inşallah. Efendim, Allah-u Teala bizi bir maksatla yarattı. Bu dünyaya gelişimizin bir gayesi var. Asıl amacımız merkeze Allah'ı, Allah'ın rızasını, onun emirlerini ve onun güzel Habibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ölçü alarak hayatımızı en iyi şekilde nasıl yaşayabiliriz? Rabbimizin bize verdiği o çok harika, çok güzel potansiyeli nasıl ortaya çıkarabiliriz? Ve bununla hayatı nasıl güzelleştirebiliriz? Bunu örneklemek için geldik. Bunu hayata geçirmek için geldik. Biz eserden müessere gideriz. Bir çiçek gördüğümüz zaman çiçeğin güzelliğini görür, Rabbimize bu güzellikten dolayı şükrederiz. İşte biz de insanlar olarak bu yeryüzünde yaşarken Allah-u Teala ne kadar bir ömür tayin ettiyse bizi görenler demeli ki ya Rabbi sen bir insanı ne kadar güzel bir hale getirebiliyorsun. Bu nasıl güzel bir ahlak. Sen bir insanda nasıl kemal ortaya koyabiliyorsun? Ne büyüksün, ne ilim, ne hikmet sahibisin diyecekleri bir ahlaka sahip olmak için varız. Allah'ı sevmek ve sevdirmek için varız. İyi örnek olmak ve başkalarının da iyi örnek olmalarına, başkalarının da hem dengelerini korumaya, hem gelişmelerine destek olmaya, hem de bu hayatı daha doğru yaşamalarına vesile olmak için varız. İnsan olmak için, insanca bir duruşu sahiplenmek için varız. Eğer biz maksadı unutursak, maksadın dışındaki şeylerle meşgul oluruz. Bir alışveriş mağazasına gittiğimizi düşünelim. Ne alacağımızı unutursak eğer, ya dolaşır geri döneriz, ya gördüğümüz başka şeyleri alır geri döneriz. Bir de bakmışız ki asıl ihtiyacımız giderilmemiş. İşte biz de ailede önce insan olarak, sonra eşler olarak, sonra da anne baba olarak bu aileyi, Allah'ı nasıl daha iyi tanıyabiliriz? Birbirimize Allah adına nasıl daha iyi bir muamele yapabiliriz? Nasıl daha o beşer bedenden bir insanı kamil ortaya çıkarmak için gayret edebiliriz? Bunu örneklememiz lazım. Efendim, Eşler evlenirken anne babalarından getirdikleri ölçüler, getirdikleri değerler ve aldıkları duygusal birikimler, manevi birikimlerle evlenirler. Her iki tarafın da böyle bir birikimi vardır ve insanlar bu birikimle birbirleriyle iletişim haline geçerler. Her ailenin kimyası farklıdır. Her ailenin bir hikayesi vardır. Her ailenin bir yol yürüme biçimi, bir anlayışı, kendisine göre kanunları vardır. Ve bu kanunlar iki çiftin, hanımefendi ve beyefendinin anlayışıyla, yaşama biçimiyle, birbirlerine bakışlarıyla oluşur. İşte bu kanunlar çocuklarımıza da anne babanın kanunları olarak sirayet eder. Bir hanımefendi anne babasından ya da doğru bir çevrede bulunmak gibi bir şansı varsa, bir nasibi varsa oradan aldıklarından, bilgi ile edindiklerinden ve ortaya çıkardığı bir anlayıştan dolayı eşine güzel davranırsa, iyi muamele ederse, eşinin bu dünyada Allah'ın kendisine verdiği vazifeleri yapabileceği sorumlu bir insan olduğunun bilincinde olarak, kendisinin de bu bilinçte olması gerektiğini düşünerek ve birbirlerine hayatı, birbirlerine yaşamayı, birbirlerine sıkıntılarla kolay baş etmeyi sağlayacak şekilde yaklaşırlarsa çocuklar ailede bunu görür. Ve çocukları bırakın, her iki bireyin kimyası bundan etkilenir. Biz birbirimize hayatı dar da edebiliriz, hayatı genişletebiliriz de. Sıkıntıları kolaylaştırabiliriz. Ne var ki bunda, ben bunu çözerim de dedirtebiliriz. Basit bir denizden geçip gölde boğulmak diye bir tabir vardır ya, dünya kadar sıkıntıyı aşmıştır ama öyle bir eş ilişkisi yaşıyordur ki derede boğulacak hale gelir. Yani biz birbirimize nasıl davranırsak ilişki biçimimiz öyle gelişir. Eşlerin birbirine hem emanet olarak, birbirimizin malı değiliz, birbirimizin sahibi değiliz. Her birimizin sahibi Hazreti Allah. Bu bilinçle hareket ettiğimizde o zaman ben iyi gelecek bir dil kullanmak zorundayım. İyi gelecek bir duruş kullanmak zorundayım. Ve demeliyim ki sen benim canımsın. Ve demeliyim ki evet, şu andaki konuştuğun biraz incitici ama galiba moralim bozuk. Bunu bir konuşalım mı? Bunu bir neden oldu öğrenelim mi? Benim bir dahlim var mı bunda ya da senin kendi içinde aşamadığın sıkıntıların mı var ya da canını sıkan, moralini bozan bir şeyler mi yaşadın? Konuşarak ve mutlaka karşımızdakine değer vererek hareket ettiğimizde biliyoruz ki sevgi değer gördüğü yere akar. İnsanlar karşısında kendisine değer veren bir insan olduğunu fark ettiğinde, hissettiğinde yüreğini açar ve onun tavsiyelerine uygun hareket etmek üzere hazır olur.
O zaman biz önce değer vermeyi öğrenmeliyiz. Neden dolayı? En değerli olandan dolayı, en değerli olanın ruhunu taşıdığından dolayı, en değerli olanın onu sevmesinden dolayı, en değerli olanın onu bu dünyaya bir vazifeli olarak göndermesinden dolayı ve daha nice sebeplerden dolayı. Ben bunları bilirsem karşımdakine hakkını verecek şekilde davranmayı olmazsa olmazım bilirim. Ama ben karşımdakini küçümsersem, değersizleştirirsem, en basit hatalarından dolayı gözümden düşürürsem, gözümüzden düşenler sözümüzden de düşer. Sözümüzden düşenler kendileri de düştükleri seviyeden konuşmaya başlarlar. O zaman inanın ki göz gözü görmez. Cennetten bir köşe olabilecek yuvamız bize acıların en büyüğünü, değersizlik duygusunu, yetersizlik duygusunu yok saymayı ve insanların ihtiyaçlarını gidermeyerek sorumluluklarını yerine getirmeme gibi tercihleri ne yazık ki o atmosfer bize yaptırabilir. O zaman bir tarafın iyiliği başlatması gerekiyor. Bir tarafın sürekli güzellik ekmesi gerekiyor. Bir tarafın sürekli iyi ve doğrudan yana hareket etmesi gerekiyor. Bu ben olmalıyım. Çünkü yanlışa doğruyla karşılık vererek ahlakımı koruyorum. Yanlış yapana doğru yaklaşarak onun yanlışlarını en aza indirmesine yardımcı oluyorum. Yanlış yapana sempatik ve iyi yaklaşarak ben seni seviyorum, senin sıkıntın var biliyorum, bunu gidermek için ben ne yapabilirim demiş oluyorum. Yanlış yapana iyi yaparak ben de yanlış yapabilirdim. Sen yanlış yaptın diye sevmiyor değilsin, değer vermiyor değilsin, sadece insansın ve yanıldın. Ben de yanılabilirdim. O zaman yanılana karşı yanılmasını cezalandırmak yerine yanılanın elinden tutarak, yanlış yapanın elinden tutarak o yanlışı en aza indirmek, o yanlışın iki tarafa da zarar vermesini engellemek ve o yanlışın bir faydaya, bir hayra dönüşmesini sağlamak bizim elimizde. Hani diyoruz ya, ilk uyanan uyandırmalı. Bir felaket oldu, bir deprem, bir yangın, bir sel ya da herhangi bir şey. Kim fark ettiyse, kim ilk önce uyandıysa diğerlerini de uyandırma görevi ona aittir. Benim aklım kendi ahlakımı, kendi duruşumu düşündüğümde benim için iyi olanları, iyilerin içinden de en iyisini yapmamı öngörüyor. Bu bana lazım.
Hep mi ben yapacağım? Hep mi ben alttan alacağım? Neden hep ben? Ben istismar ediliyorum, ben eziliyorum sözleri böyle bir mantık içinde asla yer alamaz. Ben bana yakışanı yapıyorum. Ben karşımdakine iyi gelecek olanı, çorak bir toprağa sürekli ekim yapsanız, buğday ekseniz, çiçek ekseniz, çimen ekseniz, birinde bitmez, ötekisinde toprak biraz daha hazır hale gelir, ötekisinde biraz daha hazır hale gelir deyince belki çok gümrah bitkiler yetişmez ama çoraklıktan kurtulur. Bu bile çok ciddi bir faydadır. Oysa insan zihni çorak bile değildir. Çok daha kolay ekildiğinde ürün verebilecek münbit bir bitki gibidir. Sadece görülen zararlar kendisini ekime kapatmış olabilir. Biz de olabilirdik aynı durumda. O zaman kapalı olmak bizim geri dönmemiz ve vazgeçmemiz için haklı bir gerekçe değildir. Değer vererek, mutlaka saygıyla ve sevgiyle, doğru bir paylaşımla yaklaştığımızda her insan karşısındakine zihin ve yürek kapılarını açar. İşte o zaman güzellikleri ekmenin tam zamanı. Biz yaptığımız her şeyin bizim yüreğimizdeki iyilik sevdasını beslediğini, zihnimizdeki doğru bir duruş algısını desteklediğini, güçlendirdiğini bilirsek, o zaman iyilik yapmayı karşımızdakine bırakmak istemeyiz. Bunu ben yapmalıyım. Bu bana lazım. Çünkü ben her an Rabbimin huzuruna gidebilirim. Aldığımız nefesler sayılı. Yediğimiz rızıklar belli. Belli bir sayıda. Onlar her an bitebilir. Onlar bitmeden ben bu dünyada olma hakkımı en iyi nasıl elde edebilirim? En iyi bir duruşu nasıl sağlayabilirim? Ben bunun derdindeyim. Ve ben biliyorum ki ben iyilik yaptıkça karşımdakinin hali buz gibi bile olsa samimiyet, içtenlik ve değer, hele de bir de içine sevgi ilave edilirse Ağustos güneşinin karşısındaki buzun erimesi gibi erir. Bunu Rabbimiz söylüyor. Rabbimiz kötülüğe iyilikle karşılık verdiğimizde, duruşumuzu bozmadığımızda, ahlakımızı güçlendirdiğimizde bizim kazananlardan olacağımızı ve Rabbimizin karşımızdakini düşmanımız bile olsa bize dost yapacağını müjdeliyor. Buna inanmaktan daha güzel ne olabilir? O zaman karşımdakinin ne yaptığı değil, benim insana bakışımın ne olduğu, karşımdakinin ne yaptığı değil, bana neyin iyi geldiği, karşımdakinin ne yaptığı değil, ben ne yaparsam onun yaptığı zararların da en aza ineceği benim meşgul etmeli.
Beni ilgilendirmeli. Ben bir şeyi yaptıkça, bir davranışı hayata geçirdikçe ben bir model oluyorum çevremde. Şöyle bir gerçek var. Sokakta gidiyorsunuz. Birisi elindeki bir peçeteyi kenara attı. O peçetenin kenara atıldığını gören başkaları da oraya atabilir. Bir süre sonra orası da küçük bir çöp dağı olabilir. Ama o bir kişi atmasaydı insanların aklına oraya atmak gelmeyecekti. İyilik de böyle. İnsanın aklına gelmeyenleri aklına getirmek Allah'ın o kişi için bir ödülüdür. O zaman ben Rabbimin gördüğü zaman memnun olacağı bir şey yapmakla kendimi Allah'ın ödüllendirmiş olduğunu düşünürüm. O zaman beklemek, kendimin sevap kazanmasından feragat etmek, kendimi biraz daha iyiye sevk etmekten vazgeçmek, bir başkasının iyi davranmasını bekleyerek kendi iyi davranışımı engellemek anlamına gelir. Ben bunu niye yapayım? Ben bunu niye yapayım? Ben insanlara da iyi gelecek şeyleri yaparak, aynı zamanda sevap kazanmak, aynı zamanda iyiliğin dünyaya yayılmasına katkıda bulunmak üzere kendimi görevli sayıyorum. O yüzden de beklemek benim işim değil. Benim işim adım atmak. Benim işim güzelliği örneklemek. Benim işim düşenin elinden tutmak. Benim de düşeceğimi bilerek. Yanılana yardımcı olmak, benim de yanılabileceğimi bilerek. Bizim koskoca insanlık alemi büyüklüğündeki ailenin bir üyesi olduğum bilinciyle yüreğimde sürekli iyilikleri çoğaltmak, adım atmak ve bunu da eşimden başlatmak, yuvamdan başlatmak üzere kendimi görevli sayıyorum. Böyle diyelim. Ve eşimizle el ele, gönül gönüle, yürek yüreğe, sıkıntıları birlikte aşacak bir anlayışı geliştirdiğimizde bu bizim hayra ve iyiliğe kapılarımızın daha çok açılması, aklımızın daha çok büyümesi, daha çok iyiliği isteyecek ve yapacak hale gelmemiz anlamına gelir. Ahlak ailede var olur. İnsanlık ailede büyür, ailede gelişir ve değerler ailede oluşur. Ben eşimin Allah'ın ne kadar sevgili bir kulu olduğunu bilerek ona muamele ettiğimde onun Allah'a kulluğunu kolaylaştırmış, Allah'la arasındaki engelleri kaldırmasına yardımcı olmuş, bu dünyadaki rolleri ve sorumluluklarına da onu daha kolay yapacak hale gelme konusunda yardımcı olmuş olurum. Bu benim eş olma sorumluluğum. Bu benim hayat arkadaşı olma sorumluluğum. Ben bunu hak ediyorum. Eşim de bunu hak ediyor. O zaman ben iyiliğin mimarı olmaya niyet ettim. Güzelliğin kaynağı olmaya niyet ettim.
Kendim için iyi olan şeyleri vazgeçilmez bir tutumum olarak anlamaya ve yaşamaya niyet ettim. Böyle diyelim. Ve bilelim ki hiçbir eş mükemmel değildir. Ve bilelim ki bir insan yanlış yaptığında onu kendimizle değil, kendisiyle ilişkilendirelim. Eğer biz kaynaklık etmişsek bu yanlışın yapılmasına, o zaman kendisiyle konuşalım. Senin böyle davranmanda benim bilerek ya da bilmeyerek yaptığım bir yanlışım var mı? Bundan sonra böyle bir duygu yaşamaman için, böyle bir tepkisel pozisyonda olmaman için benim neyi terk etmem ya da neyi edinmem lazım? Bende gördüğün ve seni olumsuz davranmaya sevk eden herhangi bir durum varsa bunu bana söyler misin? Ben ondan vazgeçmek istiyorum diyelim. Ve o zaman göreceksiniz ki mutluluğun mimarı olmak, eşinin daha iyi pozisyonda bulunmasına yardımcı olmak muhteşem bir ödül, muhteşem bir seviye ve bu bizim çocuklarımıza verebileceğimiz en güzel armağanlardan birisi. En güzel yatırımlardan birisi güzel geçimli olmak, güzel sözlü olmak. Rabbimiz de öyle buyurmuyor mu? Ey Habibim, sen güzel sözlü olmasaydın, katı ve sert sözlü olsaydın çevrenden dağılır giderlerdi. Ben insanları kaba ve sert sözleriyle uzaklaştıran değil, samimi, sıcak, sevecen, içten ve özenli davranışlarıyla çeken insan olmak istiyorum. Ben kötü ve acı sözleriyle insanın zihnini ve gönlünü dağıtan değil, dağılmış bir gönül bile olsa onun Allah'a olan yolculuğunu kolaylaştırmak, sevdirmek ve bir hayat arkadaşı olarak ona destek olmak üzere toplamak, toparlamak, güçlendirmek ve güzellendirmek üzere varım. Ve bu benim hayat arkadaşı olma görevim. Şerefle taşıdığım bir görevim. Basit eksiklikleri görerek büyütmek yerine büyük faziletleri görerek onları öne çıkarmak. Benim de ahlakımın bir işareti, bir numunesi. Yanlış hepimizde var ama doğru da hepimizde var. Doğruları gördüğümüzde o insan o doğruları pekiştirir ve o doğruların sayısını artırmaya çalışır. Yanlışı pekiştirdiğimizde ise yanlış artar. O zaman konuşmamız gerekiyorsa yanlışı ben dili kullanarak, eleştiri, şikayet, emir cümlesi, kıyaslama, geçmişi gündeme getirmek, küslük ve başa kalkma olmadan ifade edip geri çekilelim. Ondan sonra olumlu yönlerine vurgu yapmaya devam edelim. Şu sözü bir kere daha hatırlayalım. Tenkit tüketir, takdir üretir. Ve eğitimin bir prensibi var. İnsanların karanlık bölgelerini aydınlatmak yerine aydınlık bölgelerini açığa çıkaralım. O zaman karanlıklar kendiliğinden en aza iner.
Hayat arkadaşı olmak çok özel ve çok güzel bir durumdur. Hayat arkadaşının olması bir nimettir. Bunu en güzel hale getirebilmek her insanın yapabileceği bir şeydir. Şu anki halimiz olabileceğimiz en iyi halimiz değildir. Biz çok daha iyi olabiliriz. O zaman neden ben cümlesi yok. Hep ben mi? Yok. Karşılık vermiyorsun, o zaman ben de vazgeçtim? Yok. Sen bunu hak etmiyorsun? Yok. Ben bunu hak etmiyorum? Yok. Hiç kimse kötü davranışı hak etmez. Yanlış davranana, kötü davranana niçin diye sorulmaz. Çünkü yanlışın, kötünün mantığı yok. Mantık olmadığı için böyle. Akıl olmadığı için böyle. Benim bunu sorgulamam beni çıkmaz bir sokağa götürür. Diyeceğiz ki böyle. Böyle. Bunun nedeni yok. O zaman ne yapacağız? Daha doğrusu nasıl olurun peşine düşeceğiz. Her insan yaptığı yanlışı düzeltebilecek kabiliyettedir. Yaptığı yanlıştan vazgeçecek ve daha iyisini yapabilecek potansiyeldedir. O zaman yanlışı yaptığı için uzaklaştırmak, yanlışı yaptığı için kaba tabiriyle bir tekmede bizim atmamız yerine daha doğruyu tercih edecek ve bir insanı kaybetmek anlamına gelebilecek daha derine düşmesine engel olmak Allah'ın bizim üzerimizdeki hakkıdır. Ben buna inanıyorum. O zaman insan elinden tutmaya değer, yüreğinden tutmaya değer, gözlerine sevgiyle bakmaya değer, özenli muameleye değer. Eş ilişkisi ancak böyle güzelleşir. Göze göz, dişe diş değil, İnsanca dünyanın tamamı bize karşı çıkmış olsa bile doğru davranışı sürdürerek başta ailemizde değerler, insanlık ve hayatı daha iyi anlama noktasında yatırım yapmak bize yakışır. Biz buna değeriz. Ailemiz buna değer, eşimiz buna değer. Rabbim her birimizin ailesinde ulaşabileceğimiz en yüksek seviyeye, insani dereceye ulaşabilmemiz konusunda birbirimize yardımcı olmamızı nasip etsin. Bunu bize kolaylaştırsın ve sevdirsin. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.